Şimdi bu Yahudilerin bir saflaşması vardır. Şey dönemi, İkinci Babil'den sonra. Aslında yoksa başlangıçta gidersek Yahudiliğe girmek mümkün. Hazreti İbrahim döneminde öyle Yahudilik sadece kutsal bir kavim var, kimse Yahudi olmaz bir anlayış yok aslında.
Tabii yok.
Bu anlayış daha sonra yani ikinci Babil sürgünden sonra yani
Nebukadnezar'ın etkisiyle.
Peygamber Nehemya önderliğinde filan geliyorlar, şeye geliyorlar, Filistin'e geliyorlar. Bakıyorlar ki bütün Yahudiler putperestlere filan karışmışlar, iyice nesep, din, min her şey bozulmuş. Bir saflaşma dönemi yaşıyor. O saflaşma döneminden sonra Yahudi misyonerliğini kaybediyor. Yahudi'ye yerleşik zorlaşıyor. Teorik olarak Yahudi olmak mümkündür halen.
Tabii tabii.
Ama diyorum ki bak çok ısrar edersen olursun Yahudi. Ama diyorum ki statün Natina'dan aşağı olur. Onu söylüyorum.
Yok işte o bugünkü kurulan düzen olabilir o.
Bugünkü kurgu öyledir. Ama yoksa teorik olarak Yahudi olabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum.
Yoksa Rusya'dan falan mesela zenci kökenli Yahudiler de oraya gitmeye çalışıyor.
Tabii. Şimdi Yahudiliğin hocam, Yahudiliğin ırkî anlamda saflaşması, İsrail oğullarının özel dini haline gelmesi daha çok Babil sürgünden sonradır, Nehemya'dan sonradır.
Bir sürü şey var.
Yani o şey Kral Yoşya döneminden sonra filan başlayan bir süreç var. Yani o ayrı bir süreç yani. Ama şöyle söyleyeyim size tabii günah keçisi kavramı. İşte Kur'an-ı Kerim niye Furkan'dır? Hakkı batıldan ayırandır. Kur'an-ı Kerim elbette ki böyle ayrımları kabul etmez. Yani Kur'an-ı Kerim mesela bize Hazreti Adem'in günahınızı çektiğimizi filan da söylemez. Böyle bir şey asla filan söylemez. Kur'an'da ayet bellidir. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Yani kimse kimsenin günahını filan çekmez.
Kimse.
Miras günah öğretisi yok. O günahın kendisi tarif edilse de Adem'in miras ve
Yok. Miras yani evet. Hayır onu miras. Günahın silsile olarak orijinali yok.
original sin'le çevrilmesi yok onun.
Yani asli günah yok.
Yani o.
Bir de bir parantez açayım, sözünüzü unutmazsanız eğer.
Estağfurullah tabii.
Türkiye'deki Müslümanlarda gördüğüm bir problem var. Babası, dedesi haksızlık yaparak bir kazanç elde etmiş.
Evet.
Batıl inanç şunu söylüyor. Çocuğundan, torunundan çıkar. Öyle bir şey yok. Çıkmaz çünkü böyle bir kaide Hristiyanlıkta söz konusu olsa bile şahsidir.
Yok, yok. Hristiyanlık var. Bu şey, hayır bu İslam'ın şeyine aykırı. Çünkü
Aykırı.
Onlarda bile Ortodokslar biraz daha şey kabul eder asli günah.
şimdi İslam hocam dediğin doğru.
Öyle bir şey çıkmaz yani.
İslam hakikaten güzel bir şey. İslam şunu söyler ya, ateist bile olsan.
Tabii.
وَاَمْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى ayettir değil mi? Yani ne demek?
Tabii tabii.
İnsan için çalışmasından sahibi gayretinden başka bir şey yoktur.
Ben şimdi konuyu şimdi Azazel konusunu konuştuk.
Neyse. Konuya dağıtmayalım.
Şimdi şeyi söyler misin?
Ya geleceğim bir bitireyim daha bir saz bize geçti.
Heh. Çok öz.
Çok konuştu hocalar. İki kişi konuşmadı konuşuyor.
Sen devam edeceksin.
Tamam.
Onun için yani bu konuyu
<laughs>
Hoca hiç dakika tutmuyor, çok konuştu.
çok uzattık.
Evet. Dakika tutmuyorum. Ben konuşmuyorum. Ben faydalanıyorum tabii yani.
Ya o estağfurullah, karşılıklı.
Estağfurullah. Karşı. Şimdi şöyle bir şey var. Dolayısıyla tabii yani Hristiyan ilahiyatına geldiğimiz zaman hocanın söylediği gibi iş değişiyor. Yani ki bir kere zaten İsa bir normal bir insan değil yani. İsa Tanrı'nın insan şeklindeki tecellisidir.
Tecessüm.
Tecessüm etmiş halidir. Yani aslında normalde İsa bir beşeri tabiatı vardır tamam ama yani o şeydir, ilahtır yani.
<laughs> İkisi %100'dür tam.
Çünkü Hristiyan ilahiyatına göre bir hipostasis kavramını iyi bilmek lazım. Yani Yunanca hipostasis demek şu demek. Yani Tanrı üçlü şekilde tezahür eder yani. Tanrı aslında birdir. Şimdi şey yapmayın. Ben Hristiyan ilahiyatına göre Tanrı birdir, baba.
Birdir tabii.
Fakat Tanrı kendini üçlü şekilde tezahür ettirir. Buna hipostasis denir.
Gösterir. Evet.
Üçlü okunmuş şekilde ortaya çıkar. Baba, oğul ve Ruhul Kudüs olarak kendini tezahür ettirir. Tamam mı? Ama bu nasıl tezahür ettirir? Cevherden nasıldır falan filan. Zaten konsillerdeki esas tartışma konusu da budur yani. Ta Arius'tan itibaren, ilk konsilden itibaren. Yani İsa'nın bir tanrılaşma süreci var. Yoksa Yahudi ilahiyattan kişi tanrı çıkmaz. Bak böyle bir şey yok yani. Yahudilikten zaten bir Yahudi peygamber anlayışından asla bir tanrı manrı falan filan çıkmaz.
Ahit sandığı Yahudiler için ne ifade eder?
Ha, ahit sandığına gelelim. Ya şimdi ahit sandığı
Bak şimdi şunları konuşmak çok istemiyorum. Hani ahit sandığı nedir?
tamam.
Kaç kübittir? 131 çarpı 79 çarpı 79 ölçü. O bunları konuşmak değil.
Ya tabii o şimdi
Neyi ifade eder?
Zaten konu
ya şu var.
Yani aslen nedir? Niye biz Uzza'yı biliyoruz değil mi?
Hı.
Çünkü biliyoruz ki hani bildiğim kadarıyla tarihler değil mi? Onda yazıyor. İşte elini attı ve çarpıldı tam düşeceği sırada ve öldü.
Hı.
Niye başka ölümlerden bahsetmiyor? Mesela 50 bin kişi öldü.
Evet, evet yani öyle. Yani
Yani neyi ifade ediyor ahit sandığı?
ya ahit sandığı demek yani Yahudi inancının, Yahudi dininin, Yahudi şeriatının, Yahudi varlığının tarih sahnesine çıkışının merkezi demek. Ne diyoruz zaten? Aron ha Kodeş.
Evet.
İbranicesi Aron ha Kodeş, yani kutsal sanduka. Denilebilir ki yani Yahudinin Hazreti Musa'dan şeye indiğin zaman, yani Tora şeyden, Tur Dağı'ndan aşağı indiği zaman tabletler oraya yerleştirdiği zaman işte biliyorsun işte akasya söğüt ağacına falan neyse içi altın mı altın kerubi melekleri falan,
Akasya ağacı.
Akasya ağacı altınla kaplanacak vesaire vesaire.
akasya ağacı kerubi melekleri falan korur. Yani bu şu demek yani Yahudi inancının, Yahudi muhayyilesinin, Yahudilerin tarihsel sahnesine çıkışının, Yahudi olmanın merkezidir. Mişkan döneminde zaten o şeydir biliyorsun. Yani Aruhan Kodeş zaten çadırda korunuyor. Yani kavim yürüdüğü zaman zaten bütün kabileler, mabileler falan onun etrafında bir ordu gibi.
Arkasında 800 metre uzakta.
Tabii bir ordu gibi yani bir ordunun karargahı yürüyor. Tanrı tecelli ediyor orada yani. Hatta işte dediğin gibi oraya yanaştığı zaman 50 bin kişi ölüyor, çarpılıyor, ediyor. Hatta melekler falan devam ediyor.
Şimdi bu tabii
Tabii. Fakat bu şu oluyor tabii yani bu daha sonra çok...
Niye biz Behet Sames'teki mesela 50 bin kişinin öldüğü çok anlatılmaz? Bu Yahudi 50 bin kişi Yahudiden bahsediyor.
Ya onu bahsediyor ama yani bunu tarihsel olarak kendi yaşamını doğrulamak mümkün değil. Şimdi o anda ben İbrani Üniversitesi'ne gittim şeyde yani bu İsrail'e iki defa gittim. İbrani Üniversitesi'nde falan da uğradım yani. Ama yani şu anda İbrani Üniversitesi'nde enteresan arkeologların en büyük işi şu.
Tevrat'ta hocam, Tevrat'ta geçen hikayeleri doğru masada çarpışmasına kadar.
Masada falan intihar ediyorlar.
Neyse yani intihar ediyorlar ama Tevrat'ta geçen bütün olayları arkeolojik olarak doğrulamaya çalışıyorlar.
Onları bulmak. Evet. Tamam.
Keşke bu hocam bu başka bir konu da keşke Müslümanlar da şu Kur'an'da geçen yerleri ciddiye alıp da ciddi bir arkeoloji geliştirsek.
Ne? Ha onları incelesin. O da başladı. Mesela biliyorsun bizim Muhammed Hamidullah, Allah ondan rahmet eylesin.
Adam nereye yetişsin ya adam?
Bedir Savaşı'ndan tut Bedir şeye kadar, Uhud Savaşı'na kadar yerleri gitti, ölçtü metreleri.
Tabii.
Öyle yazıyor kitabı.
Tabii tabii.
Yani adam masa bazı tarihçileri de, ya efendim şey şöyle dedi, Taberi şöyle dedi, bizim Vakidi şöyle dedi. Yok efendim işte İbn Kesir böyle dedi, yok.
Sükkeri.
Bizzat hoca gitti metreleri ölçtü oraları. Ölçtü yani. Bak tarihçilik budur.
İmam Malik de bu arada tam aklıma geldi. Aslında o hadisçilerin çoğunu bile ta oralara gitmişler, buradakileri toplamışlar diye.
Evet.
Yani
Evet, evet.
Ha şimdi bunların bu çabalar tamam da şimdi bak bu hadislerin bir kısmını Kur'an'a akla aykırı diye tamam ben de yani o ölçüleri getiririm ama hocanın söylediği gibi bu insanların yaptıkları çileli yolculuklar falan var yani.
<laughs> şimdi aklıma geldi İmam Malik'in birçok kimse eleştirisi.
Bunlar çok samimi insanlar. Elbette ki bunun içinde
Ama hocam işte yani büyüklerden Malik dışında orada olan yok.
yani mevzu uzaklar var.
Hepsi ta uzaklardan yapmışlar işte.
İçinde işte mevzu hadisler karışmıştır.
Ya kulaktan kulağa gezen bir şimdi şeyde bir evrenle ilgili bir şeyde biyolojiyle ilgili bir şey çalışıyorsanız nerede olduğunuz önemli değil ama kulaktan kulağa geçen bir malzemeyi topladığınızı iddia ediyorsanız olduğunuz yer de önemli olur.
Şu. Ne? Tabii o da çok önemli. Ya, tabii aslında şu var tabii hadis usulüne falan baktığın zaman biliyorsun bunlar hepsi incelenmiş. Canım hani hadis usulü diye bir şey vardı, onu gördük. Hadis kritiği diye bir şey vardı.
Neyse onu.
Yani ilahiyatçı olanların birçoğu biraz okumuşsa bu işleri bilir yani tabii ki.
Tabii.
Bilirsiniz. Yani ne hadis mürsel mi, hasen mi, mevzu mu, mütevatir mi?
Hadiste içtihat mesela çok. Tabii.
Ya bu işler çok kolay işler değil.
Çok ayrıntısı var.
Bunlar Yahudilikte de var yani.
Var var tabii.
Modern metin tenkitleri var canım hoş.
Tabii tabii.
Linguistik var değil mi yani? Filoloji var falan filan tabii. Aslında bu işler basit işler değil yani.
Hocam mesela beni ilgimi çeken şu.
Değil.
Kur'an-ı Kerim'de ahit sandığının geçmesi ilginç bence.
Bakara 248.
Ha tabii tabutu sekine değişiyor tabii.
Çok ilginç bir şey. Yani şöyle, bu mesela Kur'an-ı Kerim'de geçmese bayağı ilkel bir inanış geçiyor.
Kur'an'da geçiyor tabii. Evet. Yok Kur'an geçiyor tabii. Kur'an'da geçiyor. Tabutu sekine olarak geçiyor.
İlkel yani orada bir tabut taşıyorlar. Yok onun içinde bir şeyler var. Yok Tanrı orada tecelli ediyor. Yok onlara yol Bu ne ya?
Ama Kur'an'da onlar yok. Kur'an
Ama
Yani bayağı pagan inancından aykırı bir şey. Doğayla bütünleşik olmaktan bambaşka bir şey. Tanrı'yı yanında gezdiriyorsun.
ama işte o kısmı Kur'an'da yok.
O yok.
Ama Tanrı
yok.
O kısmı yok.